Aydın o sabah Ankara'da uyandı ve sabahın erken saatlerinde Maltepe Ankara durağına doğru indi. Bu yolculuk Gülhane'ydi. Yani yirmi yıl önce nakil olduğu hastaneye gidecekti. Kızılay'da şaşkın şaşkın etrafına bakarken heyecanlıydı. Çünkü nakil olduğu Gülhane Hastanesi'ne gidecekti. O zamanlar Gülhane'nin adı Gata'ydı. Ama şimdi Gülhane Sağlık Bilimleri Araştırma Hastanesi olmuş. Ve heyecanlıydı. yirmi yıl önce nakil olduğu hastanenin koridorlarında gezerken o günlerini hatırladı. Nakil sırası beklediği, diyalize girdiği ve sonrasında nakil olup başarılı olacak mı, devam edecek mi, kalacak mı, böbreğimle uzun yıllar yaşayabilecek miyim soru işaretleriyle geçen günlerden sonra o hastaneden nakilli ve kontrol günlerini tamamladı. iki bin üç, on üç yılına kadar da Gülhane'de kontrollerine devam etti. iki bin üçten sonra İzmir'e döndü ve şimdi bir tahlillerine bakalım. Son tahlillerinde kreatin üç çıktı. bir yirmi ile başlamıştı. Şimdi kreatini üç. Çok kötü gibi görünse de aslında bir yerde de mutlu. yirmi yılını tamamlamış ve kreatini üç. Diğer olumsuzlukları da olsa da heyecanlı, mutlu ve geleceğe daha heyecanla bakıyor. Şu an bırakalım ve onu dinleyelim.
Merhaba arkadaşlar, yirmi yıl sonra Ankara'dayım. iki bin üç yılında Ankara'da nakil olmuştum, bundan tam yirmi yıl önce. Tekrar Ankara'ya geldim. Gülhane'ye kontrol için geldim. O zamanlar Gülhane Tıp Akademisi'ydi, Gata'ydı. Şimdi hastanenin adı değişmiş, Gülhane olmuş. O günleri hatırladım. Diyalize girdiğim, nakil sırası beklediğim ve nakil olduğum o güzel günleri hatırladım hastaneye gittiğimde. O heyecanı, o mutluluğu tekrar yaşadım. yirmi yılımı tamamladım. Nakil olduğum hastanede kontrolümü tamamladım. bir yirmilerle başlayan Gülhane'deki kontrolümü bugün üç olan kreatin seviyesiyle yirmi yılın içindeyim. Biraz heyecanlıyım, biraz buruk. Ee, ne olacak kaygılarım var ama üç de olsa seviye gayet başarılı ve mutlu, mutluyum. Çünkü yirmi yılı tamamladım ve yirmi yılımın içindeyim. Ama Ankara'dayım, aynı şehirdeyim, aynı hastaneye kontrole gittim. Biraz heyecanlı, biraz buruk, biraz önce dediğim gibi. Sevinçliyim, yirmi yılımın içindeyim. Kreatinim üç de olsa, bazı olumsuzluklarım da olsa nakille yaşamım devam ediyor. Sizi de biraz ihmal ettim. Uzun süredir video paylaşmıyordum. Biraz şehir değişikliği oldu. Bundan sonra Ankara'dayım. Daha çok paylaşımlar yapmaya çalışacağım. Hayat ne olursa olsun size her zaman özgürlük ve sağlık getirsin.